Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane diyorum ya. Zaten bir tane Brawl Stars. Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Birkaç saat önce Brawl Stars bunu yayınladı. Sesi çok açmayayım. Şöyle bir şey, ben bir teori yaptım kafamda. Brawl Stars böyle çok güzel bir şey olduğu için deminki oyunu getirebilir. Yani deminki oyunu getirebilirler arkadaşlar Brawl Stars'a. Sonra hazırlıklı olun. Bunlar herhalde bugün geldi. Birkaç gündür bu oyunu oynamıyorum. Ve burada bakın. Burada ne olmuş? Ölmüş mü? Ne olmuş Gus'a? Bakın. Burada Gus ölmüş mü? Ne olmuş? Asılmış balonuyla buraya. Ne olduysa şimdi burayı bir aklımızda tutalım. Ses bayağı iyi. Bakın. Size burada bir şey daha göstereceğim. Burada Fang'in kostümü var. Burada arkadaşlar Fang'in kostümü var. Hacker Fang. Burada arkadaşlar o kaçıyor. Ve bir dakika. Şurada bir şey daha dikkatimi çekti. Tamam. Geç. Çok iyi bakalım.
Gördün mü?
Şöyle arkadaşlar iyice bakak. Şimdi arkadaşlar burada şey neydi ismi? Neyse ona işte şey gelebilir. Burada spagetti yiyorlar Brock ve şeyi. Burada bir şey gördüler. Bir de. Evet, böyle yani Brawl Stars'ın şey. Şimdi gerçek Brawl Stars'ta bir oynayalım. Bakalım neler varmış. Bu aralar çok hackerlanıyorum. Videolarımı izliyorsanız görürsünüz. Abi hacker da hacker, hacker da hacker arkadaşlar. Yani o kadar hackerlanıyorum ki ve o 26. sezon gelmiş. Otomatik toplayalım. Bayağıdır oynamıyorum. Yani normal. Draco geldi mi Draco? Herhalde geldi.
Oo, Draco gelmiş. Bugün kaç Haziran? Bugün kaçı? Altısı. Ben Lily ile değiştireceğim. <clears throat> Arkadaşlar bayağıdır bayağıdır oynamadığım için daha yeni oynuyorum. Görmüyordum bayağıdır. Evet. Evet, evet. Dilim karıştı işte. Süper olmuş arkadaşlar. Şimdi ben zaten iyi ki yeni sezon geldi. <clears throat> Oo, siber savaş gelmiş. Tamam, iyi, bir dakika. Uy. Aa, arkadaşlar iyi ki geldi. Draco'yu açamam ama bilmiyorum yani. Belki açabilirim. Şansıma bağlı o. Şimdi ben bununla bayağı iyi oldum. Uf, şarkı falan o ne öyle? Evet, girdik. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Kaç şuraya. Ya! Ya ya. Ya. Öf. Hadi sarı hediyesi. Ha, senden de bir şey çıkmadı ya. Aa. Ana benim 35 elmasım var. Bayağı fazla. Lily'yi alsam. Aa, yok ya, ben Lily'yi zaten al. Of, Draco'yu açan biri var. Tam o kazandı. Draco'yu alan kişi kazandı bu arada. Bak, kazanacak mı kazanmayacak mı? Yandan takip edin şeyi. Ben öleceğim. Burada mısın? Burada bir yerde. Şuralarda. Aa, oraya mı kaçtı bu? Abicim bir yere atlayayım.
Tamam. Özel güç de oldu. Ya. Ya niye ben yapamıyorum? <clears throat> Oynamayalı gitmiş ya. Oynamayalı iyice unutmuşum. Tamam, neyse, şunlardan bakalım. Oh. Tek değil de ya. 5'e 5 nakat yapak. Arkadaşlar, okullar da bitiyor artık herkesin. <clears throat> Yaz tatilinde tatile girince size çok büyük bir şey var sürprizim. Lan ben buraya sıçramayacaktım. Git.
Baba nerede gidiyor?
Arkadaşlar bugün bu yarın bay bay. Ben bu maçın sonrasını öbür videolarda çekerim ve öleceğim.